Türkiye içinde Türkiye'den dışarıya ya da yurt dışından Türkiye'ye mal mı taşıyorsunuz? O zaman yetki belgesi diye bir kavramla mutlaka tanışmanız gerek. Biliyorum ilk bakışta oldukça karmaşık, böyle bir yönetmelikler yığını gibi görünebilir ama hiç endişelenmeyin. Gelin bu bürokrasi ormanında size yol gösterelim ve tam olarak neye ihtiyacınız olduğunu birlikte bulalım. Eğer cevabınız evetse, o hangi belge bana göre, nereden başlamam lazım gibi soruların içinde kaybolma hissini çok iyi biliyorsunuzdur. İşte şimdi tüm bu kafa karışıklığını gidereceğiz ve bu sorulara net cevaplar vereceğiz. Her şeyin merkezinde tek bir terim var: yetki belgesi. Bunu şöyle düşünün, bu belge sizin Türkiye lojistik pazarına giriş biletiniz, pasaportunuz. O olmadan yasal olarak tek bir koli bile taşıyamazsınız. İşte bu kadar kritik bir konu. Peki, bugünkü yol haritamız ne olacak? Önce bu belgelerin ne anlama geldiğini, kodlarını çözeceğiz. Sonra sektörün ana oyuncularına, yani taşıyıcılara, aradaki bağlantıları kuranlara ve uzmanlaşmış firmalara bakacağız. Ve en sonunda da tüm bu bilgileri birleştirip sizin için doğru belgeyi nasıl bulacağınızı göstereceğiz. Haydi o zaman başlayalım. İlk bölümümüz, yetki belgesi sisteminin mantığını kavramak. Bu, atacağımız en önemli ilk adım. Şimdi de gelelim lojistik ekosisteminin tam kalbine, yani işi fiilen yapanlara, taşıyıcılara. Bakın, vermeniz gereken ilk ve en temel karar şu. Faaliyetleriniz uluslararası mı olacak yoksa sadece Türkiye sınırları içinde mi kalacaksınız? Vereceğiniz cevap sizi iki farklı yola çıkaracak. Eğer uluslararası çalışacaksanız C türü belgelere, sadece yurt içinde hizmet verecekseniz K türü belgelere yönelmeniz gerekecek. Ve işte geldik en can alıcı soruya. Kendi ürettiği ekmekleri dükkanlara dağıtan bir fırıncı gibi sadece kendi malınızı mı taşıyorsunuz, yoksa bildiğimiz klasik nakliye firmaları gibi bir ücret karşılığında başkalarının malını mı taşıyorsunuz? İşte bu küçücük ayrım ihtiyacınız olan belgenin türünü tamamen değiştiriyor. Hadi bunu netleştirelim. Diyelim ki sadece kendi malınızı taşıyacaksınız. O zaman uluslararası işler için C bire, yurt içi içinse K ikiye bakmanız lazım. Ama eğer başkaları için ticari bir hizmet veriyorsanız, o zaman rotanız uluslararası için C iki, yurt içi için K bir olmalı. Tabii sistemde evden eve nakliyatçılar için C üç ve K üç gibi ya da sadece küçük kamyonet kullananlar için K bir yıldız gibi daha özel belgeler de mevcut. Buradaki anahtar amacınızı doğru kodla eşleştirmek. Ama lojistik dediğimiz şey sadece yollardaki kamyonlardan ibaret değil, değil mi? İşin bir de perde arkası var. Şimdi sevkiyatları planlayan, organize eden, yani o bağlantıyı kuran aracılara bir bakalım. İşin ilginç yanı bu firmaların çoğu zaman tek bir araçları bile olmaz. İşte bu bağlantıyı kuranlar bir şeyi bir yerden bir yere göndermek isteyen yük sahibiyle o yükü gerçekten taşıyacak olan kamyoncu arasında o hayati köprüyü kuranlardır. Onları lojistik dünyasının çöpçatanları gibi düşünebilirsiniz.
Peki kim bu arabulucular? Temelde üç ana grup var. G türü acenteler, bir taşıma firması adına hareket eden temsilciler gibidir. H türü komisyoncular ise daha bağımsızdır, işi kendi adlarına düzenlerler. Ve bir de T türü organizatörler var ki onlar tüm süreci baştan sona yöneten modern ve kapsamlı freight forwarder'lardır. Artık günümüzde lojistik, bir malı A noktasından alıp B noktasına bırakmaktan çok daha fazlası demek. Şimdi sıra, entegre çözümler sunan modern lojistik işletmelerine ve onların ihtiyaç duyduğu özel belgelere geldi. Modern lojistiği aslında dört temel uzmanlık alanına ayırabiliriz. Birincisi, büyük resmi yöneten entegre lojistik firmaları. İkincisi, bildiğimiz tarifeli kargo hizmetleri. Üçüncüsü, her şeyin güvenle saklandığı depolama ve son olarak o malın kapınıza kadar gelmesini sağlayan dağıtım ağları. Her birinin sistemde çok önemli bir rolü var. Tabii ki her bir alanın da kendine özel belge türleri var. L belgeleri, dediğim gibi tüm süreci yöneten beyin takımı için. M belgeleri, belirli bir tarifeyle çalışan kargo ve kurye şirketlerine veriliyor. N belgeleri, depo ve ambar işletmecileri için ve P belgeleri de o en kritik son kilometre dağıtımını üstlenenler için gerekli. Ve tabii ki bütün bu operasyonların bir araya geldiği fiziksel mekanları, yani terminalleri de unutmamak lazım. Eğer bir eşya terminali işletecekseniz, o zaman ihtiyacınız olan belge T üç türü yetki belgesidir. Harika. Buraya kadar bütün parçaları tek tek inceledik. Şimdi gelin tüm bu bilgileri toparlayalım ve sizin için doğru belgeyi bulmanın en basit yolunu özetleyelim. Aslında her şey kendinize bu üç basit soruyu sormanıza bakıyor. Bu soruları cevapladığınızda hangi belgeye ihtiyacınız olduğunu neredeyse kesin olarak bileceksiniz. Birincisi, kapsamım ne? İkincisi, amacım ne? Ve üçüncüsü, bu sektördeki benim rolüm ne? İşte bu kadar. Artık yetki belgesi sisteminin mantığını ve temelini biliyorsunuz. Harita artık sizin elinizde. Geriye tek bir soru kalıyor. Sizin şirketiniz bu haritayla rotasını nereye çizecek?